Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Peygamberimize salat ve selam getirmenin 4 tane müjdesi. 1. Peygamberimiz bir hadisinde bana günde 1000 defa salat ve selam getiren cennet ile müjdelenmeden ölmez diye buyurdu. 2. Günde 100 defa salat ve selam getiren kişi 100 tane ihtiyacı giderilir. Bunların 30'u bu dünyada, 70'i ahirette giderilir diye buyurdu. 3. Kim uyandığında bana 10 defa salat ve selam getirir, akşamladığında 10 defa salat ve selam getirir, ahirette şefaatim kendisini bulur diye buyurdu. 4. Kim bana selam verirse Allahu Teala ruhumu bana geri verir, ben de ona cevap veririm diye buyurdu. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.